Merhabalar teknoloji severler. Bugün H96 max Android HD TV Box incelemesi yapacağız. Öncelikle kutumuzda neler var bir ona bakalım. Üst köşede TV Box'ımız yer alıyor. Kompakt bir tasarıma sahip. Bir adet micro SD kart yuvası var. Bir adet USB 2.0, bir adet USB 3.0 girişi mevcut. HD görüntü elde edebilmemiz için HDMI soketimiz burada. Kablolu internet kullanmak istersek de Ethernet girişimiz de mevcut. Ethernet portunun hemen sağında da power supply girişimiz bulunuyor. Ön kısmı bu şekilde. Arka tarafında havalandırma kanalları var. Biraz yaklaştırayım. 4 GB RAM, 32 GB da hafızası var bu cihazın. Android 9.0 ile geliyor. TV Box'ımızı kenara koyalım. Kutu içerisinden bakalım neler çıkacak. Bir adet power supply'ımız var. Onu da kenara alalım. Kısa bir HDMI kablosu konulmuş içine. Soketleri altın uçlu değil. Kötü bir görüntü vereceğini zannetmiyorum ama altın uçlu bir HDMI kablosu alırsanız biraz daha görüntü kaliteniz artar. Bir adet de akıllı kumanda var içerisinde. Kumandamızın üzerinde fazla bir tuş yer almıyor. Yön tuşları, geri tuşu, ses açma kapatma tuşları, home tuşu, power tuşu gibi tuşlar bulunuyor. Kumandamızda pil bulunuyor. Sonradan bir pil almamıza gerek yok. Bunu da kapatalım. Kutumuzda son olarak da bir kullanıcı kitapçığı bulunuyor. Bu kullanıcı kitapçığı her zamanki gibi İngilizce. Türkçe kullanıcı kitapçığı yok. Bunu da kutumuza koyalım. Hızlıca televizyonumuza bağlayalım ve kurulumuna geçelim. Bağlantıların nasıl yapıldığını gösterdiğim kısımları kolayca açıklama kısmından ileri sardırabilirsiniz. TV Box'ımızın HDMI girişine HDMI kablomuzu bağlıyoruz. Televizyonumuzun da yine HDMI girişine Bağlantı yapıyoruz. Bu şekilde bağladık. Power supply'ımızı fişe takıyoruz. Cihazımızın power supply girişine bağlantı yaptık. Ön kısmında bilgilendirme paneli bulunuyor. Şu anda cihazımız açıldı. Televizyonumuzun input girişinden hangi HDMI'ye bağladıysak o HDMI'yi seçerek cihazımıza giriş yapıyoruz. Cihazımız açıldı. Gördüğünüz gibi kolay bir arayüzü var. YouTube, Google Play, Netflix, Google Play'in yeni uygulamaları alt kısımda bulunuyor. Artıdan da yeni uygulamalar ekleyebiliyoruz. İnternet giriş kısmımız var. Setting'den bir internet ayarlarını yapalım. Kablosuz ağımızı açalım. Buradan kullanabilir ağlar direkt Wi-Fi'mizi gördü. Şifremizi giriyoruz. Evet, internet ağımızı da başarıyla bağlantı yaptık. Buralarda IP ayarları, proxy ayarları gibi ekstra ayarlarımız var. Bir alt kısmına inelim. Uygulamalar, tüm uygulamaları göster diyorum. Yüklü uygulamaları da buradan yine görebiliyoruz. Cihaz tercihleri kısmından da yine Bluetooth, ses, depolama, ekran koruyucu, erişebilirlik ve sıfırlama gibi ayarlarımız bulunuyor. Geri gelelim. Uzaktan kumandalar ve aksesuarlar diye bir kısım var. Aksesuar ekle. Bu cihaza bir gamepad bağlayarak oyun oynamayı deneyeceğiz. Bu kısımlara geri dönüş yapacağız. Öncelikle bir YouTube'a girelim. Uygulamalar arası geçiş biraz yavaş gibi geldi bana. Siz karar verin. Atla diyoruz. Ara kısmından mouse moduna geçelim. Bu tuşla mouse moduna geçiş yapıyoruz. Kendi kanalımızı yazmaya çalışalım. Lazer bir mouse olsaymış açıkçası güzel olurmuş. Mouse'la yazmak çok da kolay değil açıkçası. Normal moda geçiş yapalım. Evet, en üstte yeşil teknoloji olarak çıktık. Videolar arası geçiş güzel. Menüdeki gibi yavaş değil. Bir videomuzu açalım. Evet, sesini de açalım. YouTube'u 4K'ya ayarladık.
Diyorum. Ürünün gerçek mekanik Klavye olduğunu bu kısımda yazıyor.
Video görüntüsü gerçekten çok kaliteli. Net bir görüntü sağlıyor. Full HD bir televizyon. Gerçekten çok beğendim görüntüsünü YouTube'da. Buradan çıkalım. Google Play'e giriş yapalım. Evet. Buradan oyunları indirebiliyoruz. Tabi her oyunu oynamamız pek mümkün olmaz. Android telefondaki, tabletteki bütün uygulamalar neredeyse bulunuyor. Google Play'den de çıkalım. İnternete girmeyi deneyelim. Sahibinden.com'a bir girelim. İnternet hızına bağlı tabii ki değişebilir bu hız. Geçişleri bu şekilde. Peki aramayı nasıl yapacağız? Bir onu deneyelim. Evet, mouse modumuza geçtik. Bakalım, buradan otomobile tıkladık. Bir adet Bugatti varmış. Bir Bugatti bakalım. Bakalım nasıl bir aracımız var. Herkesin hayali değil mi? 18 milyon 500 bin TL kadarcık. Mouse modumuzda da bilgisayarımızdaki gibi internet browser'da dolaşabiliyoruz. Buradan da çıkalım. Evet, geri tuşuyla bütün işlemi yapabiliyorsunuz. Geri tuşu veya home tuşuna basarak ana sayfaya geçiş yapabilirsiniz. Temin ettiğimiz firma bu cihazın içerisine Android oyunlar yüklemiş. Daha önce de tanıttığım Baseus'un bir gamepad'i var elimde. Cihazımız Android olduğu için bir eşleştirme yapmaya çalışalım. Öncelikle cihazımızın ayarlarına girelim. Biraz önce de gamepad modunu görmüştük. Aksesuar ekle diyorum. Cihazımızdan Home tuşuyla X tuşuna basıyoruz. Yukarıda cihazın MAC adresi görünüyor. Evet, eşleştir diyoruz. Cihazımızın ışığı sabit yandı. Evet, gamepad bağlandı yazıyor. Geri yapalım. Gamepad'imizde hareket ettiriyoruz şu anda. Bir alt kısımdan oyunumuzu açalım.
Nostaljik oyunlar yüklü cihazda şu anda. Tabii ki size gelen cihazda muhtemelen bunlar olmayacak. Street Fighter açmak istiyorum ben. Tabii ki Ken'i seçiyoruz. Karşımızda da Ryu. Bakalım kumandayla hareket ettiriyoruz. Evet, korumaya alıyorum. Çok rahat oynayabiliyorsunuz. Tabii ki ben <laughs> oynayamıyorum. Ana menümüze dönüyoruz. Bu cihazımız ve bir gamepad'imiz varsa bir oyun konsoluna dönüştürebiliriz diye düşünüyorum. Araba yarışı gibi farklı oyunlar oynanabilir. Ayarlardan cihaz tercihlerine giriyoruz. Ayrıca bu kısımda CEC ayarları var. TV'yi otomatik aç dediğinizde televizyonunuzda otomatik olarak açılacaktır. Cihazı otomatik olarak kapat dediğimizde televizyonumuzda CEC özelliği varsa otomatik olarak kapanacaktır. Ayrıca My Apps'ten girip yüklü uygulamalar üzerinden de kablosuz aktarmayı kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzda ekran aktarma bu cihazda yapabiliyorsunuz. Bu cihaz 400-500 TL bandında geziyor. 4 GB RAM ve 32 GB hafızaya sahip. Mi Box S'ler 2 GB RAM'e sahip. Kararı sizin vermenizi istiyorum. Cihazın genel kullanımı bu şekilde. Cihaz fena değil. Ekstra özellikleri var. 4K'nın TV'ye aktarımı gerçekten güzel. YouTube'daki geçişleri beğendim. Sadece menüdeki geçişler biraz yavaş gibi geldi bana ama belki de uygulamadan kaynaklanıyordur. Onun haricinde bir sıkıntı görmedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sorularınız olursa yorum kısmına yazmaktan çekinmeyin. Hepsini cevaplıyorum. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten çok emek harcıyoruz. Kendinize iyi bakın.